Turizm sektörü dijitalleşmeye hazırlanıyor. Antalya Genç İş İnsanları Derneği'nin hazırladığı projeyle turizmde dijital dönüşüme gidilecek. Böylelikle turistin olası tercihleri belirlenerek memnuniyetin artırılması hedefleniyor.
Antalya Genç İş İnsanları Derneği turizmin dijitalleşmesiyle ilgili önemli bir adım attı. Turizmde dijital dönüşüm projesi hazırladı.
Bir turistin en başından beri davranışlarını ölçümlemek ve ülkemizde nasıl daha fazla e, turizmde e, fayda sağlayabiliriz, katma değer sağlayabiliriz? Bu bilgileri ölçümleyerek ülke ekonomisine katkı sağlamak istedik.
Çalışmayla birlikte yapay zeka turistin potansiyel seçimlerini algılayabilecek.
Burada hangi tercihleri uygulayabilir, neleri seçebilir, orada o ülkede bağlı bulunduğu ülkedeki yaptığı tercihleri e, burada da hangi alanlarda yapabilir diye e, açıkçası turistin verilerini ölçümlemek istiyor.
Uygulamaya geçirilmesi planlanan projeyle avantajlar sağlanacak.
Onların ne kadarlık bir tüketimde bulunabileceğini biz daha öncesinden bu verilerle, geçmiş dönem ziyaretlerindeki verileriyle analiz edebileceğiz ve böylelikle yatırımlarımızı, satın almalarımızı buna göre yapacağız.
Turizmde dijitalleşme projesinin kısa süre içinde hayata geçmesi planlanıyor.